Arkadaşlar, ben Ege, bugün sizlerle birlikte Slap Battles oynayacağız. Bu oyunda birilerini dövmeye çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyim? Şu an benim elimde zzzz şey var. 72 tane de tokatım var. Şu E'de de özellik var. Şu ne oluyor lan? Müzik falan çalıyor. Bekle, müzikleri kapatacağım. Ben müzikleri kapatayım. Evet tamam, sesleri kapattım, şimdi daha iyi. Gelin lan buraya. Al. Al. Tokat diyorum. Oha, adamın elinde sapsarı bir şey var. Şimdi gelin lan buraya. Ne oluyor oğlum? Uyudum. Ne oluyor? Ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamadım. Gel bakalım lan. Tokat attım. Oh, adam beni uçurdu. Evet, düştüm. Hayır. Tamam, geri doğdum. Şöyle geleyim. Gelin lan buraya. Gelin lan. Oğlum, ne oluyor? <laughs> Ne oluyor oğlum? Chat biraz kar. Hayır, yine düştüm. Oğlum bir düşmesem rahat rahat oynayacağım da düşüyorum ki. Arkadaşlar ben uyuyorum. Hadi bay bay, video bitmiştir. <laughs> Şaka lan şaka, uyan, video bitmedi. Allah, düştüm. Berat az önce 142 tokat kaldı. Oğlum bekle, ben zehirlendim mi? Neden üstümden yeşil yeşil şeyler çıkıyor ya da ay hayır, ben böyle bir şey yapamam ha, öldüm. Bak öyle bir şey yapmışım ki <laughs> ben de ölüyorum. Tamam kalktım. Gel lan buraya. Sana bir tokat atarım çocuk adam. Aa, yine öldüm lan. Ben niye ölüyorum hep? Hayır, ölmemişim. Ne oluyor oğlum? Sana bak, sana tokat atacağım. Onların ne dream eldiveni mi var lan, o ne? Hadi. Hadi döveceğim seni. Döveceğim seni. Döveceğim seni. 76 tokatım oldu. Bir sonraki eldiven kaç istiyordu ki? Oha oğlum. Dünyam karanlık oldu. Üstümde neden sayı yazıyor? Peki sen beni tutuyor musun? Berat beni tutma. Beni tutma. Ne oluyor oğlum? Şu anda ne olduğunu anlayan varsa ölmek istemiyorum. Tamam. <clears throat> Birilerini şimdi tokatlayacağım. Gel bakalım. Berat, seni tokatlamak çok istiyorum. Hayır, dünyam kapkaranlık oldu. Hayır. Ben uyuyacağım. Hadi bay bay. Ne oluyor? Nasıl bir ölme şekli? Aa, videoyu açamadım. Hayır. Hayır. Tokatlamayın beni. Gel lan. Gel lan buraya. Onun elindeki ne ya? Ben de ondan istiyorum. O dream eldiveni mi? Göremiyorum ki tam. Ha, o kadar çok hareket ediyor ki göremiyorum bile. Darius.
Oyunda Dream eldiveni mi var oğlum? Değildir. Oğlum ben neden hep dayak yiyorum ya? Tamam. Kalktım şu anda. Hadi vuramadım. Vuramadım. Uçturuyorum. Uçturuyorum lan. <laughs> Hayır, beni tutma. Tutma beni. Gidiyorum ben. Ya abicim şuna bir tokat atsam çıksam benim aramı. Abicim git. Git. Hayır, öldüm. Oğlum ölmekten oynayamıyorum ki ben. Aa bak yine. Ya abicim birazcık ben oynayayım ya. Ne olur ya. Efe bak Efe. Neden yaptım bunu? İstemiyorum. Biri beni kurtarsın. Oğlum ben videoyu başlatamadan düşüyorum lan. Buna bir son vermeliyiz. Bu yüzden hepinizi döveceğim. Ha, hadi bay bay. Lan. Oğlum ben istediğim zaman uyanamıyorum. Ben neyim ya? Ay delireceğim. Dövüldüğümü anlayınca uyuyacağım. Tamam. Darius. Gel bakalım. Adını da tam nasıl okunduğunu bilmiyorum ki. Gel buraya. Seni döveceğim. Seni döveceğim. O. Öldüm mü? Ne oluyor lan? Tamam uyudum. Ya abicim. Ne olur yapma ya. Yo, hayır, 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 hayır. Ya vurmayın bana bir vurmayın. Tamam ben uyuyacağım. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Oğlum uyurken bir rahat ettiren insanı ya. Uyurken bile rahat olmuyor. Aa, ölmedim. Tamam yattım. Yattım tamam. Dünyam kurtuldu. Ya abicim ne olur bana birazcık zaman. Hey oğlum gel lan buraya. Gel lan buraya. Ha onun özelliği zıplama mı? Ha. Ha birilerini tokatlamam lazım benim ya. Ya baksana hep tokatlanıyor. Ya abicim vurma vurma vurma. Arkadaşlar bu arada ben altta bir şey gördüm. Altta bir şey vardı. Şu altta. Ne oluyor oğlum? Oyun dondu lan. Ne oluyor? Arkadaşlar bakın burada bir şey var. Bu ne bu arada? Aa bu ne? Bunu ilk defa ben mi gördüm? Burada yatıyor. Kılavuz. 21 2 2021. 8 o kadar yardımcı bir olamadım. <laughs> Hayır. Noob ölmüş. Hayır. <laughs> Hayır. Arkadaşlar bu burada öldürmüşler. Burada neden balık var? Ya bu oyun neden bu kadar karma karışık ya? Bu oyunda her şeyi görebilirsiniz abicim ya. Tamam, slap battles. Tokatlaşmaya devam. Seni tokatlayacağım. Hayır ya, şu delireceğim ya. Yakında bir server değiştireceğim galiba. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oha oğlum, onun eldiveni ne öyle? Gel lan buraya. Seni dövemeyeceğim. Tamam hadi girelim. Ya beni bir salın abicim, salın ya. Ya ağlayacağım. Tamam ben uyuyorum. Tamam uyanacağım. Yok ya da uyuyacağım. Yok ya uyanacağım. Bırak lan beni. Hop uyuyacağım. Hayır. Oğlum ben neden yavaşladım? Dondurdu adam beni. Hayır. Arkadaşlar ben burada videoyu bitireceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.